Efendim MGK bildirisi yayınlandı. Rüya Akkuş'la bildiriyle karşımızda olacak. Rüya neler yazıyor orada?
Aslında pek çok başlığa rastlamak mümkün. Elbette ki terör operasyonları, Yunanistan, Azerbaycan, Ermenistan gerginliği, tüm bunların yanı sıra Libya kendisine yer bulan başlıklar arasında ama gelin isterseniz madde madde gitmeye devam edelim. Özellikle birinci madde elbette ki son dönemdeki artan terör olayları ve bunlara yönelik düzenlenen operasyonlarla ilgili ve şöyle söyleniyor. PKK, KCK, PYD, YPG ve FETÖ, DAEŞ terör örgütleri başta olmak üzere milli birlik ve beraberliğimizle bekamıza yönelik her türlü tehdit ve tehlikeye karşı yurt içinde ve yurt dışında azim, kararlılık ve başarıyla icra eden operasyonlar hakkında kurula bilgi sunulmuş. Çöküş sürecine giren PKK-KCK terör örgütünün yurt içinde ve yurt dışında tevessü edebileceği eylemlere karşı alınacak ilave tedbirler görüşülmüştür dedi. Bu da aslında olası bir eylem noktasında halihazırda olunduğunu ve güvenlik kuvvetlerinde bu noktada bir önlem amaçlı olarak ilave tedbirler görüştüğü bilgisini bizlerle paylaşıyor. Bununla beraber Irak'ta biliyorsunuz son dönemde meydana gelen bazı olaylar vardı. Bu da MGK'nın gündemindeydi. Bilhassa güvenlik ve istikrara menfi yansımalarıyla PKK-KCK terör örgütünün bu durumu istismar ederek alan kazanma ve ikili ilişkilerimize zarar verme çabaları ele alınmış. Terör örgütleriyle mücadelede müşterek bir anlayış çerçevesinde hareket edilmesinin önemine dikkat çekilmiştir denildi. Bir diğer maddeye bakacak olursak eğer burada aslında son dönemde Yunanistan'la yaşadığımız gerginliğe bir atıfta bulunduğunu söylemek mümkün. Uluslararası hukuk ve anlaşmalardan kaynaklanan yükümlülüklerine riayet etmeye yönelik çağrılarımıza rağmen hukuk dışı uygulamalardan vazgeçmeyen Yunanistan'ın bilhassa son dönemde artan kışkırtıcı eylemlerinin tüm ayrıntılarıyla ele alındığı vurgusu dikkatleri çekiyor ve bunlara ek olarak da NATO çerçevesinde icra edilen faaliyetleri dahi sabote edecek ve uluslararası sularda seyreden sivil gemilere ateş açtıracak kadar akıl ve mantıktan uzaklaşan, burası önemli, akıl ve mantıktan uzaklaşan Yunanistan yönetiminin beyhude çabalarına karşı milletimizin hak ve menfaatlerinin muhafazası için uluslararası hukuk çerçevesinde her türlü meşru yöntem ve aracı kullanmaktan imtina etmeyeceğimiz kuvvetle vurgulanmaktadır denildi ve diğer maddenin, bu maddenin sonunda da şöyle bir vurgu dikkatleri çekiyor. Gayri askeri statüdeki adaların silahlandırılması konusunda Yunanistan'ı teşvik eden çevreler aklı selime davet edilmiştir denilerek de biliyorsunuz Amerika ve batılı ülkeler destekliyordu. Bu noktada direkt ülke adı vermek yerine MGK bildirisinde Yunanistan'ı teşvik eden çevreler aklı selime davet edilmiştir denildi. Bunların yanı sıra Amerika'nın Güney Kıbrıs Rum yönetime yönelik olarak silah ambargosunu kaldırma kararını değerlendirdiği bilgisi var Salih Nayman.